Herkese merhaba. WhatsApp mesajlarınızı yedeklemek için bir yöntem arıyorsanız doğru yere geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp mesajlarınızı nasıl WhatsApp dışındaki bir platforma taşıyabileceğinizi anlatacağım. Bahsettiğim şey WhatsApp mesajlarını Google Drive'a aktarıp daha sonra oradan başka bir hesaba, başka bir numaraya taşımak değil. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Fakat şu an anlatacağım şeyi başka kaynaklarda bulamazsınız. Yani bütün yöntemi anlatan tek bir kaynak yok. Parça parça belki bir yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağız. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu WhatsApp'ın gizlilik politikasının güncellenmesinden sonra muhtemelen herkes bu arayışlara girdi. O yüzden böyle bir video kaydetmek istedim. Şimdi yapacağımız şey şu. Öncelikle telefonla herhangi bir işimiz yok. Sadece web WhatsApp'ı açmamız gerekiyor. Bir de Chrome için bir eklenti kullanacağız. Backup WhatsApp Chats diye. Linkini atarım videonun altına. Bir de şu siteyi kullanacağız. Çünkü bu eklenti sizin sohbetlerinizi JSON dosyası olarak kaydediyor ve JSON dosyasını görüntülemeniz biraz zor. Garip bir dosya. Birazdan göstereceğim hatta. Şimdi isterseniz yavaş yavaş başlayalım. WhatsApp'ı açıyoruz. Eklentiyi ekledikten sonra tabii. Eklentiyi kurduktan sonra WhatsApp'ı açıyoruz ve eklenti şurada gözüküyor. WhatsApp penceresi, WhatsApp sekmesi açık iken eklentinin üzerine tıklıyoruz ve kaydetmek istediğimiz tarih aralığını seçiyoruz. Ben az önce bir sohbet kaydettim. Yani bir sohbet yaptım denemek için. Ben aslında 11 ile 11 arası yeterliydi. Ben deneme olduğu için 10.01.2021, 12.01.2021 diye tarihleri ayarladım. Medyayı indirmek isteyip istemediğinizi seçiyorsunuz. İndirelim. Daha sonra indir diyoruz. Şu şekilde bir ekran çıkıyor ve indiriyor. Sohbetinizin uzunluğuna göre bu ekran uzun sürebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, eğer siz kalkıp da işte ne bileyim bir yıllık bir sohbeti indirmek isterseniz bu saatler boyunca da sürebiliyor maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Yani indir deyip bekliyorsunuz. Bilgisayar bir köşede çalışabilir. Çok problem olacağını zannetmiyorum. Şu şekilde bir dosya indiriyor size. Şu şekilde. Şunu açıyoruz. Şöyle deneme. Şuradaki sohbetin ismi. Yani daha doğrusu kişinin ismi. Şuraya yazılıyor. Başına da bir numara, herhalde random belirliyor bunu. Şu şekilde taşıyalım şuraya. Şunu kapatalım. Çok fazla sekme olmasın. Şunu açıyoruz. Şunlar bizim medyalarımız. Şu gönderdiğimiz resim. İşte şu sesti, şu videomuz. Şu da bizi asıl ilgilendiren sohbetlerimizin yer aldığı dosya. Şimdi az önce de dediğim gibi yani bu şekilde bunu kullanamazsınız. Yani şöyle Notepad ile açmaya denesek şu şekilde herhangi bir şey anlaşılmıyor. Chrome'la açalım desek, birlikte aç, Chrome desek herhangi bir şey anlaşılmıyor.
Bir şu şekilde şu siteyle açabiliyorsunuz. O da çok kullanışlı. Yani bu site değil, daha doğrusu bunun gibi bir sürü site var da örnek olarak bunu gösteriyorum. Şu şekilde ekle dediğiniz zaman size şunları şu şekilde gösteriyor. Ama çok kullanışlı değil. Yani hatta bence hiçbir işe yaramaz. Yani şöyle her bir mesajı şöyle bir sekme olarak gösteriyor. İşte tarih, saat, telefon numarası vesaire vesaire vesaire. Bu şekilde de işimize yaramaz. O yüzden bunu kapatalım. Biz şuradan yapacağız işimizi, şu siteden. Bu sitenin de linkini atacağım aşağı. JSON into CSV seçiyoruz. Şimdi dosyayı seç diyoruz. Dosya seç diyoruz. Şu JSON dosyasını seçiyoruz ve şu şekilde şuradan convert diyoruz. Şuraya indiğimizde şurada deneme, şurada biz deneme yazmıştık. Bir çiçek göndermiştik. Çiçeğin ismi, yani çiçek dosyasının ismi. Daha sonra karşı taraf çiçekler çok güzel yemiş ve ses atmıştı. Çiçekler çok güzel ve ses açtı. Daha sonra işte video ve daha sonra yazacağım. Şimdi bunu biz Excel olarak indirirsek eğer şu şekilde Excel olarak iniyor. Şimdi bunu biraz düzenleyebiliriz ve o şekilde kullanabiliriz. Aslında olay bu kadardı. Şu tarihe ihtiyacımız yok. Bizi asıl ilgilendiren tarih şu. Bir saniye. Hatta neyin tarihiymiş o, merak ettim. Neyin tarihiymiş bu? Bu işlemin yapıldığı tarih herhalde. Bizi asıl ilgilendiren tarih ikincisi şu. Yani mesajların atılma tarihi, hangi gün atıldı, saat kaçta atıldı, atan numara, kullanıcı adı bu WhatsApp'taki herhalde kullanıcı ismi, fakat burada boş geçiyor şu an, önemi yok. Medyaları kaydettiğimiz için şunlar da var. Bunlar bizi çok bağlamıyor. Şunları da silersek şu şekilde şöyle biraz şekillendirip kullanabiliriz. Şimdi şunu şu şekilde de yapabiliriz. Yani şu an burası aslında çok şey gözükmüyor. Excel'i şu an size anlatmayacağım. Fakat Excel'de işte şu numara yazıyorsa sarıya boya şu satırı, şu numara yazıyorsa yeşile boya diye renklendirebiliyorsunuz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinizi görür, size yardımcı olur.